Değerli arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Ereğli'yi inceleyeceğiz. Ereğli yirmi iki Şubat'ta bilançosunu açıkladı. Baktığımız zaman bilançosunda yaklaşık yüzde yetmiş sekize yakın bir e, düşüş açıkladı net dönem karında. Bunu inceleyeceğiz. Burada genel anlamda e, temettü ödemesi e, dendiğinde aklımıza ilk gelen şirketlerden birisi Ereğli'ydi. Son bir iki yıla baktığımız zaman bunun değişmeye başladığını görüyoruz. Umarım şirket tekrar kar etmeye başlar ve bu karı yatırımcısıyla paylaşmaya devam eder. E, şirketin bir kültürü var. E, yıllardır temettü ödemesi yapar ve bu karını paylaşır. Tabii ki şirketler yatırımlar yapacağı zamanlarda e, parayı pay, pay etmek yerine, hissedarlarını paylaştırmak yerine nakit olarak yatırımlarına öncelik verirler ve bu da istenen bir durumdur. Ve faizlerin yüksek olduğu bu tarz dönemlerde bizim de istediğimiz şirketin temettü ödemesinden önce şirketin geleceğini garanti altına alması ve büyümesine devam etmesidir. Ereğli'nin son dönem bilançosuna baktığımız zaman net dönem karında yüzde yetmiş sekizlik bir azalma gördüğümüzü söylemiştik biraz önce. Tabii ki bunun burada önemli olan şu, Ereğli biliyorsunuz ki son iki yıldır özellikle yatırımcısının ciddi sıkıntı çektiği, fiyatlamada ciddi sorunlar yaşadığı, enflasyon karşısında ülkemizin bir de enflasyon gerçeği var. Parasının hem enflasyon anlamında hem de Ereğli'den beklediği karşılığı alamaması sebebiyle veya şimdilik totalde artı da görünebilir ama finansal okuryazarlık anlamında incelediğimizde daha henüz kar edememiş kişilerin olduğunu tahmin edebiliyoruz. Bizler burada Ereğli'yi incelerken aslında yurt dışı piyasalarından bağımsız konuşamayız. Yani genel anlamda H R C fiyatları, cevher fiyatları bunlar düşmeye devam ederse veya bunların yükselişine bağlı olarak dönemler geldiğinde Ereğli'nin fiyat hareketlerini incelerken yine bunlarla bağlantılı konuşacağız. Ee, bizler burada yurt dışı piyasalarına bağımlıyız. Ne yazık ki böyle e, dünyadaki e, emtia fiyatlarının oynaklığı e, Ereğli'yi de etkiliyor ve Ereğli döngüsel bir şirket. Dolayısıyla bu dönemi böyle zor geçiriyor ama bizim için önemli olan bir diğer konu ise yurt dışı piyasalarını biliyorsunuz ki arkadaşlar ciddi anlamda önemli ülkelerde faiz artışları yapıldı enflasyonla mücadele kapsamında. E, bu da ister istemez tüketimi azalttı ve dünyadaki talebi azalttı. Fakat yurt dışında faizlerin indirilmesiyle, tekrar talebin canlanmasıyla, Ereğli'nin istediği ihracatları yapabilmesiyle ve ülke içerisinde de uygulanan politikalarla faizlerin düşmeye başladığı ve piyasanın açıldığı dönemlerde tabii ki bambaşka bir tablo görebiliriz. Burada değerlendirebileceğimiz konu şu: en kötü geride mi kaldı? Öncelikle bunu sorgulamalıyız. Biliyorsunuz ki iki bin yirmi üç ikinci çeyreğinde Ereğli çok ciddi bir zarar açıkladı. Ancak şu an işte sigorta ödemesi aldı. Ee, bir sonraki dönemde bilançoya yansıyan ve şu anda da dört milyarlık bir kar açıklamış görünüyor.
Burada bundan sonrasının en kötünün geride kaldığını düşünerek hareket edersek o zaman üzerine bir şeyler katabiliriz. Ancak Ereğli'nin önümüzdeki dönemlerinde de böyle bir belirsizlik, zarar açıklama veya pazarda daralma gibi süreçler görürsek tabii ki o zaman tekrar bu süreçleri o duruma göre değerlendirmek gerekiyor. Şu an mevcut arkadaşlar yüzde on altı oranında satışların arttığını görüyoruz. Net dönem karının yüzde yetmiş sekiz azaldığını ve esas faaliyet karının yüzde kırk üç azaldığını görüyoruz. Biz hem satışların hem esas faaliyet karının hem de net dönem karının birlikte hareket etmesini istiyoruz. yüzde on altı artışı isterdik ki esas faaliyet karına ve net dönem karında da görebilelim. Orada bir pozitif hava görebilelim. Finansal borçların yüzde on dört arttığını, net borcun ise yüzde dokuz oranında arttığını görüyoruz. Burada kısa vadeli yükümlülüklerin yüzde yirmi dokuz. Biz finansal borçlarda arkadaşlar böyle enflasyonun yüksek olduğu ülkelerde tabii ki borçlanma kötü bir şey değildir ama faiz oranlarının da yükseldiği ortamda da şirketlerin kendi öz kaynaklarından bu yatırımları yapmasını bekleriz. Çünkü borçlanma maliyetleri çok yüksek ve bu borcun altından firma karlılık anlamında zarar görebilir, kalkamayabilir. Faizlerin yüksek olduğu dönemlerde firmalardan çok borçlanma beklemeyiz. Dolar bazında bakalım bir de. Dolar bazında baktığımız zaman öz kaynakların yüzde yedi oranında arttığını görüyoruz. Net dönem karının yüzde seksen dört oranında azaldığını görüyoruz. Öz kaynaklara baktığımızda yüz seksen altı milyarlık bir öz kaynak görürken piyasa değeri yüz altmış iki milyarlık. Yani aslında öz kaynaklardan bile daha aşağıda şu an piyasada fiyatlandığını görebiliyoruz. Piyasa değeri bölü defter değerine baktığımız zaman sıfır seksen yedi. Tabii ki burada şöyle de bir inceleme yapalım. Piyasa çarpanlarına geldiğimiz zaman firmanın geçmişinde en düşük F K oranlarına, en düşük piyasa değeri bölü defter değeri oranlarına ne zaman sahipmiş onlara bir bakalım. Pandemi döneminde kapsayacak şekilde bu menüyü çoğaltalım. Güncelde arkadaşlar fiyat kazanç oranının kırk otuz beş olduğunu görüyoruz. Ortalamanın on bir on beşte seyrettiğini görüyoruz. Ancak en düşük oranı üç sıfır iki ile iki bin on dokuz yılında görmüşüz. En yükseği ise yakın dönemde doksan iki otuz dört ile iki bin yirmi üç yılında görmüşüz. Piyasa değeri bölü defter değerine baktığımız zaman firmanın bu çektiğimiz dönemden itibaren biraz daha geriye çekelim. iki bin on sekize kadar çekelim bunu. iki bin on sekize kadar çektiğimizde karşımızdaki tablo çok da değişmedi. Ortalamanın piyasa değeri bölü defter değeri anlamında bir sıfır birde. Zaten piyasa aslında öz kaynakların biraz önceki gösterdiğimiz öz kaynaklarla hemen hemen eşit fiyatlandığı durumları görmüşüz. Firma değeri bölü FAVÖK ise ortalaması beş on dörtmüş. En düşük bir elliyi görmüş iki bin on dokuz yılında. iki bin yirmi dört yılında ise en yüksek on dokuz sıfır yediyi görmüş. Bu ne demek? Firmanın ürettiği FAVÖK'ün firma değeri yaklaşık on dokuz katında demektir. Dolayısıyla biz firma değeri FAVÖK ne kadar düşükse o kadar memnun oluruz. Şirket bilgilerine geldiğimiz zaman ortaklık yapısını bu şekilde görüyoruz. Ee, iştiraklerinde İskenderun Demir Çelik de bilançosunu açıkladı. İnceler miyiz bilmiyorum. Talep etmeniz durumunda ona da bakabiliriz. Karşılaştırmaya bakarsak burada Kardemir D ile karşılaştıralım.
Yaklaşık on iki parametre üzerinden değerlendiriyor FinTable'ın karşılaştırma uygulaması. Kardemir'in dokuz puan aldığını, Ereğli'nin üç puan aldığını görüyoruz. Burada hangilerinde Ereğli'nin daha geride kaldığını ve Kardemir'in hangilerinde daha ileride olduğunu görebiliyoruz. Ereğli'nin önde olduğu üç tane konu var. Cari oran, kaldıraç oranı ve piyasa değeri bölü defter değeri. Yeşille gördüklerimizde Kardemir'in önde olduğu konular. Karneye bakacak olursak Ereğli'nin altı parametre üzerinden karlılığını değerlendirdiğimizde birisinden pozitif bir değer aldığını görüyoruz. Büyümede altı parametrenin üçünü sağladığını, borçlulukta ise altı parametreden dördünü sağladığını görüyoruz. Takas analizine baktığımızda ise karşımıza şöyle bir tablo çıkıyor. Günlükte en çok satıcı Türk Ekonomi Bankası, onu Citibank'ın takip ettiğini görüyoruz. Alıcı ise yatırım fonları. Aylıkta Türk Ekonomi Bankası yine satışta. Alıcı ise yatırım fonları. altı aylıkta Türk Ekonomi Bankası satarken alıcı emeklilik fonları. Yabancının hareketleri bizim için çok önemli. Burada Ekim, Kasım ve Aralık ayında çıkan yabancının Ocak ayında tekrar hisseye döndüğünü görüyoruz. Rakam olarak aynı talep yok ama e, pozitifliğin en azından Ocak ayında görüldüğünü söyleyebiliriz. bir buçuk milyon civarı bir lot alımı olmuş. Fon pozisyonlarına geldiğimiz zaman birçok fonda Ereğli'yi görebiliyoruz. Ancak o kadar fazla ki tek tek inceleme şansımız yok. Sizler videoyu yavaşlatıp portföy ağırlıklarını görebilirsiniz. Rakip analizine geldiğimiz zaman ağırlıklı ortalamanın fiyat kazanç anlamında otuz bir yetmiş altıda olduğunu görüyoruz. Piyasa değeri bölü defter değerini bir doksan altı, firma değeri bölü FAVÖK ise on dört sıfır beş görüyoruz. Ereğli'ye bakarsak fiyat kazanç oranını kırk otuz beş olarak görüyoruz. Aslında ağırlıklı ortalamadan fazla şu an için durumu. Piyasa değeri bölü defter değerine bir doksan altı değerini görüyoruz. Ereğli'nin sıfır seksen yedi burada da ucuz kaldığını görüyoruz. Firma değeri bölü FAVÖK'ü on üç on dörtmüş. Ortalama, ağırlıklı ortalama on dört sıfır beş olduğunu görüyoruz. Burada da rakip analizine göre ucuz kaldığını görüyoruz. Geri alımlara baktığımız zaman en son yirmi beş Mayıs iki bin yirmi üçte sekiz yüz on bin adet aldığını görüyoruz. Bilançosuna baktığımızda ise nakit ve nakit benzerleri yüzde elli dokuz oranında artış görüyoruz. Bir yıllık tabloda inceliyoruz. Finansal yatırımların yüzde yüz kırk sekiz arttığını, ticari alacakların yüzde otuz arttığını görüyoruz. Stoklarında özellikle yüzde elli ikilik bir artış görüyoruz. Toplam dönen varlıklarda ise yüzde altmış yedilik bir artış görüyoruz. Bizim burada ertelenmiş vergi varlığına baktığımız zaman yüzde dörtlük bir artış bizi karşılıyor. Ve toplam varlıklara baktığımız zaman yüzde doksan, yüzde yetmiş yedilik bir artış görüyoruz. Kısa vadeli yükümlülükleri cari oranı incelerken bak inceleyeceğiz yine. Toplam kısa vadeli yükümlülüklerin yüzde yüz kırk dokuz oranında arttığını görüyoruz. Uzun vadeli yükümlülüklere baktığımız zaman ertelenmiş e, vergi yükümlülüğünü yüzde kırk dokuz olarak artmış görüyoruz. Ve toplam uzun vadeli yükümlülüklere baktığımızda yüzde kırk dört oranında artış görüyoruz. Öz kaynağı, öz kaynakta ise yüzde altmış birlik ana ortağa ait öz kaynaklara bir artış görüyoruz. Toplam öz kaynaklarda ise yüzde altmış bir oranında bir artış görüyoruz. Gelir tablosuna gittiğimiz zaman satış gelirlerinin yüzde kırk altı oranında artış gösterdiğini, tabii ki burayı on iki aylık olarak yapalım ve yıllıklandırılmış olarak görelim. yüzde on altı oranında artış gösterdiğini görüyoruz. Yurt içi satışların yüzde yirmi bir, yurt dışı satışların ise yüzde on dört oranında düştüğünü görüyoruz. Aslında arkadaşlar burada baktığımız zaman iki bin yirmi yılında ve iki bin yirmi bire geçerkenki yüzde yüz yetmişlik büyümeyi düşünürsek şu anki iki bin yirmi iki on ikiden iki bin yirmi üç on ikiye göre daralmayı da değerlendirecek olursak aslında pazarın ne kadar daraldığını görebiliyoruz. Şöyle bir çarpıcı bir inceleme yapalım arkadaşlar. Burada iki bin yirmi bir on ikide açıklanan bilançoya göre yurt dışına sattığımız on dört milyarlık rakamın ve yurt içindeki elli bir milyarlık rakamın kırk iki milyarlık maliyeti oluşmuş. Gider olarak görmüşüz ve brüt kar zararı yirmi beş milyar görmüşüz. Bu iki bin yirmi bir yani yaklaşık iki yıl öncesinin verisiyle kıyaslıyoruz. Ve bugün geldiğimizde on beş milyarlık yurt dışı satışı var. yüz yirmi dört milyarlık yurt dışı satışı var. Baktığımız zaman yüz otuz üç milyarlık bir maliyetten bahsediyoruz ve elimize kalan paranın, brüt karın on dört milyar olduğunu görüyoruz. Yani aslında biz iki bin yirmi bir on ikinci dönemde yirmi beş milyarlık karla iki bin yirmi iki on ikinci dönemde aynı yirmi beş milyarlık ticari faaliyetteki brüt karı açıklamışken şu an baktığımız tabloda ne yazık ki bunda düşmüş olduğunu görüyoruz. Yatırım faaliyetlerinden gelirlerin yüzde iki yüz bir oranında arttığını görüyoruz. Giderlere baktığımızda yüzde üç yüz doksan üç oranında arttığını görüyoruz. Esas faaliyet dışı finansal gelirlerin yüzde yüz on dokuz oranında artış gösterdiğini, esas faaliyet dışı finansal giderlerin ise yüzde yüz yetmiş beş oranında artış gösterdiğini görüyoruz. Burada ertelenmiş vergi giderinin ise yüzde doksan dört oranında azaldığını görüyoruz. Yıllıklandırılmış olarak bakıyoruz on iki aylık periyotta. Dönem zararı veya karına baktığımız zaman yüzde yetmiş yedilik bir düşüş görüyoruz. Rasyo analiz tablosuna geldiğimiz zaman biz her zaman söylüyoruz, cari oranın birin üzerinde olmasını istiyoruz. Ancak şu an cari oran bir buçuğun üzerinde ve biz bunu güvenli alan olarak görüyoruz. Yani şirketin kısa vadeli yükümlülüklerini yerine getirebilme gücünü bize gösterir. bir buçuk katı kadar ödeme gücü varmış. Likidite oranın birin üzerinde olmasını biz olumlu karşılıyoruz. Geçmiş dönemlerine baktığımız zaman birin üzerinde olduğu dönemleri görüyoruz genellikle. Şöyle geriye doğru gidecek olursak. Ancak son dönemde, son birkaç bilançodur açıklanan dönemde birin altına düştüğünü görüyoruz. Nakit oranında şirketin alacaklarını alamaması durumunda elinde bulunan nakit ifade ediyor bize. O da sıfır virgül yirmi dokuz olduğunu görüyoruz oranı. Kaldıraç oranlarında finansal borç oranı yüzde yirmi bir görüyoruz. yüzde ellinin altında olduğu sürece bunu olumlu karşılıyoruz. Kaldıraç oranında ise yüzde yetmişin altına olumlu karşılıyoruz. Burada baktığımız zaman yüzde otuz sekiz rakamla olumlu karşılıyoruz. Brüt kar marjının yüzde dokuz olduğunu görüyoruz ve öz kaynak karlılığının yüzde iki olduğunu görüyoruz. Arkadaşlar bizler burada Ereğli'nin geçmişini, bu zamana kadarki performansını veya bundan sonraki yapabileceklerini değerlendirmiyoruz. Bizler burada Ereğli'nin güncel pozisyonunda, güncel durumunda e, mevcutta durum tespitini yapıyoruz. Dolayısıyla anlık resim çekiyoruz. Bizler al-sat tut tavsiyesi vermiyoruz. Firmaları incelerken bunu sürekli söylüyoruz. Biz firmaların açıkladığı bilançoya göre aslında ileriye yönelik fikir elde etmeye çalışıyoruz. Firmanın rasyolarında bozulma var mı yok mu? E, tam tersi işleri artmaya mı başlamış, düzelme yolunda ilerliyor mu ilerlemiyor mu? Biz bunları inceliyoruz ve buna göre yatırımcı kimliğimizi ortaya koyuyoruz. Buna göre yatırım yapıyoruz. Dolayısıyla Ereğli için en kötü geride kaldı denilebilir mi? Bunu söylemek için erken. Ancak şu iki bin yirmi üçün ikinci dönemde açıklanan bilançosunda gördüğümüz zararı görmemek bizi görsel anlamda da olsa memnun ediyor. Bir sonraki bilançoda, bir sonraki iki bin yirmi dört birinci çeyrek bilançosunda bunu daha net, sağlıklı bir şekilde görebileceğiz. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Ereğli ile ilgili söyleyeceklerimiz bunlar. Sizler abone oldukça bizler mutlu oluyoruz. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım. Yeni bir paylaşımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.